Çekelim.
Buradan zıpla. İşte bu. Haydi aşağıya doğru düşüyoruz. Dengeyi sağlayamıyoruz ki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde rampadan suya atladık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar. Kuşu elinize alıştırmak istiyorsanız daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi kuşa elinizde onun sevdiği yiyeceklerden vermeniz onu size alıştırır. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kuşumuz marulu çok seviyor ve elimizde marul yiyor. Maşallah sana cici kuş.
Evet arkadaşlar, görüntüm bu sefer nerede çıkacak? Hadi tahmin edin bakalım. Aşağı sağda mı, ortada mı, solda mı?
Acıkmış galiba değil mi oğlum?
Tabii ki de solda çıkacaktı çünkü neden? Bizim yerimiz her zaman sol alt videolarda ben her zaman sol altı koyarım arkadaşlar. Size yanlış cevapladıysanız çok özür dilerim. Hala bunu yapamadım. Merhaba, nasılsınız buralar? Bugün yine çılgın bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Çılgın. <laughs>
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuş elimize ne kadar alışkın.
Değişik bir çılgınlık yapıyoruz. Her gün farklı bir çılgınlık arkadaşlar. Bugün de böyle bir çılgınlık yaparak girmek istedim.
Elimizde hiçbir şey olmadan kendini rahat bir şekilde bırakıyor.
Evet. Bugün gördüğünüz gibi buraya insanlar Recep İvediklerini dizdik. Dizdikten sonra ne yapacağız tabii ki de? Bunları sırayla aşağıya atacağız. Gördüğünüz gibi aşağısı deniz ve bunlar düştükten sonra denize gidecekler. Aynı zamanda tabii ki de şöyle bir geri gelelim.
Doydu galiba. Ye oğlum.
Geri geldiğimiz anda ne oldu arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu muhabbet kuşu elle nasıl alıştırılır idi.
Burada ve B M X bisikletlerimiz var tabii ki de. B M X bisikletleri önümde olabilecek aynı zamanda
Gördüğünüz gibi ona sevdiği yiyeceklerden vererek onu kendinize ve elinize alıştırabilirsiniz. Siz de böyle bir muhabbet kuşunuz olsun istiyorsanız
bunları nerede?
bu yaptığım şeyleri deneyebilirsiniz.
Bir dakika, durmuyor. Duracak şey bulamadım. Bunu neden duruyor?
Kuş
Ha, dur bakayım. Böyle bir.
gördüğünüz gibi kaçmıyor.
Evet. İşte bu. Hız yap bakalım. Hız yap bakalım.
Evet, biraz da telefon hastalığı var. Telefon gördüğümü dayanamıyor.
Suya çakılacağız. Olamaz.
Tamamdır.
Muhteşem değil miydi arkadaşlar?